Güzel. Hani Ace'i de Hivi de
Abi sağdaki de bu arada kesin cinli bir yer amına koyayım yani. Tam cinli yani.
işte ya onu da geçtim, kimseyle konuşmayacaksın.
Tövbe estağfurullah. İçeriden rahmetli babaannem gelecek gibi tövbe yarabbim ya.
Ta- Bu arada hani psikolojik olarak bir yerden sonra babaannen de gelir, deden de gelir, amcan gelir gider.
Yani o ga
Ya bir şeyler olur, anladın mı?
Abi sağdakinde yani sağdaki tarz yapılarda bizim burada genelde işte gençler <chuckles> minimum birkaç bir şey denemeye gidiyor oraya yani ürün değil.
Çok e tabi. E bir tabi. Bir tabi ben sol sol derim abi.
Abi yani. Sağdaki çok zor bu arada yani.
Sağdaki inanın bak bir yıl çok zor. Yine hani bir, bir hafta belki dayanılabilir.
İnternetsiz diyor oğlum.
Tabii tabii yani hiçbir etkileşim yok. İnsanla hiçbir insanla etkileşimi yok. Psikolojik olarak hasarı düşün.
Bak bir soru sana bir şey soracağım. Sana bir soru.
Sor.
Bir yıl internetsiz atıyorum işte bu şeyler var ya, Budalar falan var ya hani bu Tayland'da mı mı nerede bir yerde var ya bu Buda tipler hani şeyler işte.
Tamam. Tamam.
Heh.
Anladım ben seni.
Bu tarz bir yerde internetsiz bir yıl yaşa ya da bir yıl burada yaşa. Hangisi?
Bu da canım. Bu da bu da giderim. Buda'nın yanında meditasyonumu da yaparım. Yogamı da yaparım.
Aynen, demek ki mevzu abi internetsiz olması değil bizim için. Mevzu mekânın yeri amına tamam.
Tabii tabii insan. Tabii tabii insansızlık. Benim için insansızlık mekan da değil. Ver yanıma buraya bir arkadaş grubu, yine bir şekilde yaşanır.
Oğlum ke- kesersin lan birini may- ha, arkadaş grubu diyorsun da kavga çıkar kanka burada.
Ben evet. Doğru söylüyorsun.
Sol ya. Her türlü şu an sol. Tamam yapacak bir şey yok hani solu. Abi sol da çok iğrenç amına koyayım ya.
Bana da öyle geliyor.
Çok kötü sol ya. Kim girdi ulan bu
Sol dayı. Sol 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 sol. on kilometre.
on kilometre durmadan üstünde yürü.
Aa.
Sağdaki ne? Kendine bir ölü süsü ver ve eski hayatına. Oğlum sağdaki mükemmel bir şey. Ben bunu bedava yaparım. <chuckles>
Hayır lan. <laughs> Hayır hayır oğlum bu. bir milyon dolar için değmez. bir milyon dolar için ailene bırakır mısın arkadaşlarını?
Abi bir milyon dolar Bir dakika, kendine ölü süsü ver. Eski hayatından kimseyle konuşma. Aile de yok yani. Ana baba da gitti.
Tabii tabii herkes gitti. Herkes gitti.
Bir dakika o zaman zor. Yani sana bir de ölü süsü veriyorsun. Düşün annene babana yaşattığın acıyı.
Tabii canım onlar o bambaşka bir boyut. Bir de senin özlem duygun olacak üzerine.
Ha.
Hem vicdan azabı hem de özlem.
Bir dakika. Bir dakika o zaman o zaman yok abi. O zaman ama ya Lego ya.
Ben kesinlikle Lego Lego.
Lego Lego.
Lego'nun üzerinde yürürsün dayı.
Bir kere zaten on kilometre Legolar üstünde yürü demiş ama herhangi bir şey belirtmemiş. Yalın ayak falan dememiş. Ayakkabıyla yürüyeceğim. Yürü git mesela. Belirtmemiş ki bir şey.
Tabii canım.
Lego.
Aynen öyle. Mesela ama kırma işte çıplak ayak.
Bir hafta boyunca Tamam neyse hadi bir milyon dolar için de tamam hadi neyse okay.
Aynen öyle, aynen öyle.
<chuckles> Bir hafta boyunca üç hız